Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolga. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Biliyorsunuz ki oyuna Ronaldo'lar eklendi. Yani iki tane eklendi. Biri yeni, biri toplardan gelmiş. Yani toplar eklendi. Şansınıza çıkarsa. Gördüğünüz gibi zaten hesap da değişik. Ben onu sonra size anlatırım. Hocam Showtime Ronaldo için top açılımı yapamadım. Çünkü şu an hesap bende değil. Ve hesaba bir şeyler yapacağız. Zaten anlamışsınız ne yapacağımızı. Ben de bu hesaptayım şu an geçici süreliğine. Forvet'te de gördüğünüz gibi diğer Ronaldo var hocam. Bunu da geçen tek attım. Dün tek attım. Hocam millet şimdi herkes iki tane Ronaldo'nun videosunu izlemek istiyor. Ben şu an Showtime'ını çekemeyeceğim, kusura bakmayın.
O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Ama bununkini çekerim. Bu bende var. Sıkıntı yok. Şöyle bir bakarsak 38 yaşındaki kartı, Portekiz kartı. Zaten bu herhalde geçenki Potu kartının aynı tasarımı. 99 oluyor. Ofans farkında 95, top sürme 80, top sürme 80. Bitiricilik 88, kafa 83, falso 83. Güzel güzel. Bitiricilik bayağı iyi. Şut gücü 92. Koydum oturttur. Hızlanma 86, hızlanma 85, hız 86, hızlanma 85. Şut gücünü zaten söyleyeyim. Zıplamada 85. Özellikleri de bu şekil. Herhalde Showtime Ronaldo'ya çapraz bacak getirmemiş. Zaten bu oyunda adamın bir tane çalımı vardı. Onu da yok ettiniz. Size bir şey demiyorum Konami. Fazla boş yapmadan uzun zamandır da video atamıyorum. Bir sorunlar oluyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bundan sonra düzenli düzenli atacağız. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama elimizde patlamasın diye de biraz geç oluyor ama güç olmasın. Şimdi hocam ben bunları anlatırken sen videoya like atmayı, kanala abone olmayı, aşağı yorum yapmayı unutma. Ben de hemen maçımıza geçeyim. Geldik arkadaşlar. Şimdi hocam morallere bakalım. Al işte deneme yapacağımız adam aşağı bakıyor. Ve sadece onun arkasında da Dembele aşağı bakıyor. Zaten bu performansı bir Dembele'den beklerdim aşağı bakma. Bence kadromuz güzel hocam şu anlık. Rakibimizin kadrosuna ooo onda da Ronaldo var. 105 Messi, 100 Neymar, 101 Mbappe, Rice, Guardiola, Gvardiol, Rudiger, De Ligt, Marquinhos, Casillas derken Mane'yi çevirdi. Yedek hattı da çok iyi bir şey değil mi? Talisca mı var lan? Anılar anılar, ah be abim Talisca'm be. Şerefsiz ama para uğruna satıyorsun. Her bir senede de bir kere prim kasıyorsun. Yaptığın adamlık değil, ona göre haberin olsun yani. Hocam kadromuz şekilde zaten fazla bakmaya gerek yok. Ronaldo'mla en az 2 gol bir asist yapacağım. Hatta hat-trick yapacağım. Siz rahat olun. Hemen başta fazla yapmadan maçımıza geçelim. Geldik hocam. Şu an kendim var ya Adem Reis sanıyorum. Bak işliği giydim. Bunu da giydim. O sezon hatırlarsınız. Sakalları da kestim. Ama yanıyorum şu an. <laughs> Yani bunun cezasını böyle çekeceğim. İnşallah video hızlı biter de. Cezamı çekiyorum. Hop göçtü Beckham. Beckham Ronaldo'yu kaldırdı. Allah seni Beckham ya. Arkadaşlar 102'den sonra 100'lükte oynamak ağır gelirmiş insana. Derken şuraya atar mıyız? Sen de hızlıca şuraya offside deme bana. Ya bak inlik inlik. Bak bak geri zekalı. Bir de üzülüyor. Lan mal ay zaten topu hadi dışarı çıkar. Offside olmasa o top dışarı çıktı. Siz nasılsınız arkadaşlar? Görüşmeyeli iyi misiniz? Ben deyim. Teşekkür ederim. Size 101 Showtime Ronaldo videosu çekemediğim için bana kızmayın lütfen. Ben de isterdim size çekmek yani. Biliyorsunuz beni. Hop Ronaldo oy. Oy ananı lan. 3 kişinin arasında çıksaydı zaten. Ronaldo.
Baba var ya kafayı zınk oturuyor. Bunu herhangi bir kartıyla oyna. Her zaman o kafayı çakar Öz abim. Dakika 6'da ulan 7'de atsak var ya ne ikonik olur derken. Bu gaza geldi. Saat ananı. Oğlum bu da offside'ı bilmiyor. Hayırdır yani kardeşim, offside'ı bilmeyen oyuncu mu olur lan? Mesela bilmeyenler var ama lafım onlara değil. Benim izleyicimse bilmeyeyim. Ben size öğretirim de böyleleri bilmez. Sen ne olur bilsen olur. Hocam fazla boş yapmadan Enzo Fernandez. Hop. Ronaldo mükemmel pas. Kaçış gösterdi. Allah. Oğlum offside yok değil mi lan? Lan yürü git ya hocam. Tertemiz pozisyon offside dedi. Bakayım. Hiç de bir şey yok ya. Öndeki offside. Ronaldo onun yüzünden patlamış. Ben bir şey demek istemiyorum. Yazıklar olsun. Konami'nin de böyle alçak taktiklerine boyun eğmeyin arkadaşlar. Yukarı. Aha. Aşağı attı. Tamam. Sıkıntı yok. Şu ana kadar rakibi atak yaptırmadık. Bu yara neymiş oğlum lan? Hocam Beckham el gösterdi. Allah. Al. Hop. Ay. Oy. Ronaldo. Ronaldo. Ay. Gole gel. Hop. Lan gol sevinci nasıl hiç? Oğlum geçme lan golü. He? Oy oğlum. Ya baba öz abim oğlum Ronaldo'ymuş lan 13 dakikada. Vallahi rakip kaçarsa şaşırmam vardı arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Gel gel. Gel hele gel. Hop hocam. Tık. Mane. Ne yaptı lan o, yanlışa geçti. Lan. Yürü git. Ronaldo'dan çıktı hocam. Gördüm. Bu gözler onu da gördü hocam. Ya var ya hakem var ya. Para satın alınmış. Guardiola açtı ortasını Mane. O da rövaşata çekecekti ki. Uf Ronaldo. Defansı nasıl bebeğim? Ya kral. Var ya şov ya, tamamen şov yapıyor. YT'yi görünce hemen videoya çıkacaksan şov yapma kardeşim, yenmeyi oyna. Şovu ben yaparım, yenmeyi sen yaparsın. Anladın mı? Böyle görevde alma derken Ronaldo indirsene. İndiremedim mi? Enzo Fernandez. Aha oğlum bir şey değil mi? Çok iyi kaçıyor. Baba kaleci yine açtı. Sonra diyor ki abi kaleci açtı. Bana ne açmasın kardeşim? <laughs> Allah Allah. Ben mi dedim inadına git kaleci aç da gol atayım diye. Vieira adamsın oğlum. Foden adamsın oğlum. Beli gol. Tık. Şuraya bir çalım ye. Oy! Ananı. Ya abim çalım atıyoruz da sonrası niye gelmiyor ya? Kral sen o topu versene Neymar'la. Bak şimdi patladı, izle. Patladı, orta kafa gol deneyecek ama orta atacak bir tane adam yok. Al. Şu an var ya öyle bir yanıyorum. Aha bir şey deneyeceğim. Hadi oğlum. Ronaldo ananı. Yavaş atsana şu topu var ya. Ronaldo fiziği koyardı oradan dar açıdan. Hocam Baresi şuraya indirirse. Messi kafa topu aldı anasını satayım. Sen nasıl bir Baresi'sin ya? Ver şunu. Allah. Guardiol. Guardiol. Ronaldo'nun önüne bırakma şu topu. Adamsın. Hocam var ya şu an biraz etkili oynadık. Sonradan biz tık saldık gibi ama şu atak zaten bak bak tık. Allah belanı versin. Oğlum bir Beckham harbi kullanan var mı? Bu niye bu kadar kötü lan? 102'den sonra buraya düştüm diye mi bu kötü, ben anlamadım. Derken bir tane daha kontratak. Oy.
Oğlum bak vallahi orta açmıyor. Ya en son ne zaman çizgiye bastım siz görmüşsünüzdür. Adam bir kere açamadı şortu derken hocam. Şöyle bir ince ayarladım bakayım. Ar Foden. Ne alaka? Arnold vurur mu gelişini? Vurursun hocam. Hadi sen vur lan git. Arnold geçenki maçta tek tek kaçırmıştı herhalde. Aslında 4'te 1'i kaçırdı ama Rice'a da tebrik ederim orada. Açı maçı kapatmış 4 başına. Hop hocam şu ana kadar 3 golümüz var. Ronaldo abimin 2 golü var. Bir tanesi muazzam bir goldü. Yani o golü atabilecek bir SF getirin bana. Ben hesabı siliyorum hocam. Baba ismimi baba yaptım. Değişik isimleri vardı. Rakibin bir şutu var. Bizim 3'te 3'ümüz var. 36 başarılı pas rakibin. Toplam pasının bir üstü pasımız var. Bu da bizim büyüklüğümüz olsun. Hocam değişecek oyuncu var mı? Ronaldo ölmüş. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Öz abim oynar oynar oynar. Hiç sıkıntı yok. Alex Grimaldo'yu sol kanata koysak. Szoboszlai'yi şöyle koysak. Bence güzel oldu hocam. Bu kadro. Dembele'yi alırım. Tamam mı? Sen aşağı bakıyor ama bu eşek Beckham'dan daha iyidir. Fazla başlamadan da ikinci yarıya geçelim. İsmimi Adem Ljajic yapasım var arkadaşlar. <laughs> Kimlikte de kanalda da. Allah ne bileyim yakışır yani. Baksana kombini de yaptık. Ama fena geliyor. Derken şuradan şuraya bir verir miyiz? Verdik. Hocam zınk zınk tık. Ay ulan. Aha. Şuraya. Tamam. Ronaldo'ya doğru. Ronaldo az vurdun kafayı. Ah be abim olmadı be. Geldik hocam şimdi. Şimdi şuraya doğru güzel bir orta. Ronaldo'ya gol attırır hocam. Enzo Fernandez. Oo, Casillas hiçbirimiz dokunamadık. Hocam ikinci yarıda bir iki gol atsak Allah bereket versin deyip gideceğiz. Gideceğiz de. Ver şunu. Şimdi beyler ben şimdi Ronaldo deneme diyorum ya. Hemen abi şerefsiz misin demeyin. Hani 101 bekledik sen. Oğlum 99'da atıyor lan. Oynatan varsa oynasın. 101'i de boş verin şimdi. Şey yapmayın, 101'i tabii iyi de. Yani abi 101 bekledik sen niye 99'luk attın demeyin. Şu an hesap yok bende arkadaşlar. Mazur görün beni ya. Vallahi beni üzmeyin. Derken şu topu alayım ben sizin için. Sizin için bir gol daha attım. Şu an Ronaldo hat-trick'ini yaptı mesela. Oha lan o pasını arattı. Size bakarken bir pas geçti. Carlos mu Neymar mı Ronaldo mu? Baba bu adamın her kartı atıyor da. Gol sevinci mi cidden mi? Nereye gidiyorsun lan? Bir gol atınca girdim haller oğlum ne gerek vardı lan öyle bir şey. Oğlum sen manyak mısın lan? Al. Gel buraya gel seni pis edeceğim. Alex Grimaldo eşek. He, gel bakayım buraya. Açtın da zaten kaleci. He. Aa! Milletinki giriyor bizimki niye girmiyor? Oyun niye girmiyor? Ya yürü git ya. Boş kale bir de ya. Ver gel gel gel. Pis ananı. İyi geçti. Mane'ye yetişmek için şöyle çapraz koşu atacağım. Yiyeceğim onu. Arkadaşlar böyle pozisyonlarda çapraz koşu atın. Düz koşmak sizin hiçbir işinize yaramaz ama çapraz koşuyu neler kurt... Oğlum. Ne?
Yılın asistini yiyordum ama o nasıl geçti bir anda? Bu oyunda böyle bir mantık var. Öyle garip bir pas atılırsa bu pas %90 geçer. Ama eğer o pas bana geçseydi ben onu geri pas atmışım. Niye geçmeyeceğini sanıp bir anda pas atar. Pozisyonu bok ederdim. Şey böyle diyor. I see you diyor. Ben seni görüyorum diyor. Tamam lan geç hadi ya. Ne boş yaptı. Şimdi hocam rakip maçtan mı kaçtı lan? Allah Allah. Oo kral taca korner almışsın. Niye maçtan kaçıyorsun ki sen şimdi? Ne gerek var ki? Biraz bekleyeceğiz hocam. Sizin de canınız sıkılmasın istiyorsanız burayı keseyim ya da biraz boş yapayım. Bence boş yapayım. Görüşmeyeli nasılsınız arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Şaka şaka hocam, boş yapmayak ya vallahi. Ne bileyim. Şu an boş yapacağım çünkü adam maçtan çıktı. Benim de boş yapmam lazım. Aslında yapmamam lazım, canınız sıkılmasın. O zaman ben burayı keseyim, hemen gelelim. Kazandınız dedi hocam. Zaten beklediğimiz bir şeydi. Bu arada 50 MC aldım bak. Bende de 75 MC var. Tek atalım mı lan? Hem video uzun olur. Hocam nerede o görevlerden bir alalım. Şimdi beyler normalde yapmazdım böyle tek atmaları da. Bak zaten 7000'e de yakın GP'miz var. 7000 ne demek? Ronaldo demek. Her 7'yi gördüğünüzde aklınıza birincilikte Ronaldo gelecek. Hocam şu karta bak ya. Şunu top açamıyorum ya. Vallahi nasıl üzülüyorum bir bilseniz. Belki bir hesaba tek atabilirim derken de. Hocam biraz da taktik yapalım. Şöyle tek aşağı fırsatçı golcü. Öz abimin bitiriciliği var ama yakışmadı. Ronaldo'yu yine bu kadar tamam 101 getirdiniz de. 101'i göz boyamak amacıyla getirdiler arkadaşlar. 96'lık bir kart getirin şöyle herhangi Ronaldo'dan daha özellikleri var. Çok saçma bir sistem var bu Konami'nin. Hiçbir zaman Ronaldo'yu sevmedi, sevmeyecekler. Aynı bizim gibi Ronaldo'yu boşuna sevmiyoruz biz. Biz sevilmeyenlerin tarafındayız. Biz adam gibi adamların yanındayız. Bir kere iki kere daha tıklayayım. Hiç kimseden gelmeyecek ama bir umuttur yaşamak deyip. Hocam tek tek açtım. Güzel bir şey gelirse balımıza, gelmezse ne oldu, çok kastı. Aha ışık da bu öyle bir şey değil arkadaşlar. Gelmedi. Gelmedi. Canı sağ olsun Öz abim. Gelmediyse vardır bir bildiği. Işıklar falan patlıyor da. Ah, kim bu? 3 numara. Kim ki bu? Konan geldi. Her hakkımıza Konan. Tövbe. Tövbe. Neyse hocam morali bozmuyoruz. İlla zaten bu hesaba çıkmasa da çıksaydı iyi olurdu bu arada. Çıkmadı. Sıkıntı yok. Ben burada videoyu kapatayım. Hocam videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bundan sonra artık rahat olun. Her gün güzel bir videomuz atarız. Arada bir iki gün aksam olursa kusura bakmayın ya da bir gün max bir gün olsun artık yeter. Kanalın şeyini bozduk iyice. Çünkü bizim de işlerimiz var arkadaşlar, kusura bakmayın yani.
Ya adam olamadık yani, ne yapalım şimdi? <laughs>
Ya, hata bendedir yani. Benim hatamdır büyük ihtimalle.
Dediğim gibi büyük ihtimalle benim hatamdır. Eyvallah.
Hocam neyse fazla boş yapmadan. Videoyu beğendiysen like atmayı ve değişik fikirlerini yorum yazmayı, kanala abone olmayı unutma. Kendine iyi bak. Bay bay.